Ya ne demek abicim ya? Nişanlandık ne demek ya?
Ya Allah Allah, Allah Allah. Ya öyle birdenbire söyleyemedim işte. Ne bileyim böyle daha ciddi olur diye de şey yaptım, idare et ne?
Zülfü senin her hareketin falso. Tamam, her hareketin.
Ya Poyraz'ın gözü arkada kalmasın istedim. Öyle gönül eğlendiriyor sanmasın dedim yani.
Ya ne demek bu ya? Ne demek sevgili? Sevgili olmak ciddi bir şey değil mi ya?
Tamam ciddi, ciddi canım. Ama ne bileyim bu böyle daha bir... Daha bir kallavi yani, altı daha dolu yani.
Tamam nasıl ne biliyorsan öyle yap ya.
Lan yeter be! Yeter! Allah Allah! Sen benim yarim değil misin ya? He? İstersem sözlüm derim, istersem nişanlım derim, istersem girlfriendim derim.
Girlfriend ne ya? Girlfriend ne ya? Olmayacak, olmayacak. Ben gene senin şu kafayı yaracağım.
Şş, Meltem bak Allah aşkına can bak canını yerim senin. Daha biliyorsun dikişleri aldırmadık, sakin biraz.
Çekil şuradan.
Şş, ne yapıyorsun? Şş, Meltem, Meltem, Meltem ne olur bak Melt, ya yapma.
Bu mu? Bu mu? Hangisi? Ha? Çek kafanı.
Ya yapma Meltem diyorum, Meltem diyorum.
Ya sinir ediyorsun beni.
Sakin ol. Ya sakin ol ya.
Anladın mı? Sinir ediyorsun.
Al. Ya Meltem sakin ol sana. Allah Allah. Ya Meltem, Meltem, Meltem yapma şunu.
Ya kaç! Çık! Çık oradan! Saklanma! Ay sinir ediyor. Ne? Sinir ediyor. Saklanma, saklanma. Aa, nereye kayboldun ya?
Ay! Ay! <laughs> Böyle yakalarlar anası işte.
Ay böğrümü deldin ya.
Kurban olurum ben senin böğrüne. Ayrıca da evleniyoruz. Yaza düğün inşallah.
Ya Zülfo, bende evlilik fobisi var.
Ama sıpa gözüm, herkesin bir popisi olmalı zaten.
Hmm.
Ya işte biraz idare et, daha olmaz mı?
Ya tamam ederim de. Sen lütfen şu evlilik muhabbetine bir son ver ya.
Tamam, tamam. Merak etme.
Eyvallah.
Yalnız böyle sana bu kadar yakından bakmak da çok tehlikeli ha.
Niye ki?
Ya böyle kapkara ya gözlerin. Sanki böyle dipsiz bir kuyu gibi. Sanki böyle düşecekmişim de. Sanki böyle bir daha hiç çıkamayacakmışım gibi oluyor.
Nice. Romantizm ha?
Aynen.
Aşkım sen de böyle yaklaşınca kalbin küt küt atıyor ya. Buradan duyuluyor ha.
Ha. Bizim kalp sekiz nokta yedi Richter'e göre.
Ya sanki dudaklar da atıyor namussuz. Bakayım bir. Of çok fena.
Vallahi mi diyorsun? Sıpa gözüm, bir şey diyeceğim sana şimdi. Aramızdaki buzlar eridi. Bir maruzatım daha olacaktı benim.
Hmm, patlat bakalım.
Ya şu annemle tanışma mevzu vardı ya. Kadın seni çok merak ediyor.
Aşkım ben diyorum Antarktika, sen diyorsun. Ne diyorsun?
Ya şey diyorum ya bak böyle ya gidelim diyorum. Bir ellerini öpelim, çaylarını içelim diyorum. Hepi tepu bu, hepi top bu, tamam. Tamam.
He. He he he. Olur. Sen geç bakayım şöyle bir kanepeye doğru.
Allah Allah.
Yürü yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.